Merhabalar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. iki Ocak tarihinde Kore tarafında bir güncelleme gerçekleşecek dostlarım ve bunu da canlı yayında birlikte inceleyeceğiz ve bu gelişmelerden de sizleri bilgilendirmek istedim. Biliyorsunuz ki bununla alakalı içerik üretmemi de istemiştiniz. Önemli gördüğüm noktalardan bahsedeceğim. Çünkü bazı maddeleri bizi ilgilendirmiyor. Merak ediyorsanız zaten Koreko güncellemeleri nasıl incelendiğini videosunu yapmıştım. Bunu inceleyebilirsiniz. O videoya bakabilirsiniz. O zaman ben geçiyorum. Evet canlar, Koreko güncellemelerini şöyle baktığımız zaman iki Ocak tarihinde Kore tarafına gelecek olan güncellemeleri gösteriyor. Merak ederseniz hepsine bakabilirsiniz. Ben sadece önemli gördüğüm kısımları anlatacağım. İlk kısımdaki takı güncellemesiyle alakalı. Biliyorsunuz oyuna bir takılarımız var. Daha önceki videomda bahsetmiştim. O takıları yapabilmek için geliştirme işlemlerimiz var. Ve onun ismi de şuradaki panelde gördüğünüz üzere geliştirilmiş saf gümüş mücevheri diye geçiyor. Juliet Mountain etkinliğini Rep altı ve üzeri karakterlerle kazandığınız zaman elde edebiliyorsunuz. Bununla ilgili detay vermişler tekrar. Rep altı ve üzeri şartını sağlaman gerekiyor diyor. Fakat diyor karakterin seksen üç değilse seksen iki ise sen seksen iki seviye ödülünü alırsın diyor. Yani red gem alırsın demek istiyor. Mücevheri alamazsın diyor. Mücevheri almak istiyorsan seksen üç level olman gerekiyor diyor. Ve Rebirth'te altı iysen mücevherini alırsın diyor. Silver Gem'le alakalı bir şey söylenmediği için buradan şunu yorumlayabiliriz. Hem Silver Gem'i alıyorsun hem de saf gümüş mücevheri alıyorsun. Bununla alakalı bir detay belirtilmemiş canlarım. Yani saf gümüş mücevheri aldıktan sonra hangi N P C'ye gideceğiz ya da bir anvil'dan mı yapacağız ya da başka bir şey mi olacak, bununla ilgili bir detay yok ya da kaç adet istediği yok. Bununla alakalı detaylar paylaşılırsa ya da oyuna eklendikten sonra Koreko oynayan arkadaşlarımız var. Çünkü bazı Türk arkadaşlarımız oynuyor. Bu videonun altına yorum atarlarsa geldikten sonra tabii ki detay verirseniz seviniriz. Onunla alakalı en azından bir bilgimiz olsun nasıl basıldığını. E tabii M Game'in kendisi açıklarsa oradan da biz öğreniriz ama bu inceliği yapan bir arkadaşımız olursa bizden de bir dua, bir teşekkür alırlar. Bir sonraki maddeye geçelim. Bir sonraki madde Lich görevinden bahsediyor. Şimdi biliyorsunuz ırk basması bittiği için Lunar War etkinliğinde doğal olarak bizim oradaki Lich görevini yapamıyorduk. Ben de her zaman ne demiştim? Canlı yayında da ben bunları sürekli söylüyorum. Eğer dedim bununla alakalı bir güncelleme geldiyse Lich görevini yapabilmemiz için ya dedim görevler değiştirilir ya da yeni bir görev gelir demiştim. Bununla alakalı bir adım atmışlar yapımcı firma ve Kore tarafına bu armalar için bu Lunar War'un gate olduğu bölümde, hani biz savaşa girerken bir kapıdan giriyoruz ya, o Lunar War'un gate kapısının oraya Lich eşyalarının geldiği yazıyor. Ve bu Lich eşya, yani Lich mobunun geldiğine ve bu Lich mobunun içinden de toplamamız gereken materyallerin çıkacağını söylemişler. Yani görevin kısmının değiştiğini buradan anlayabiliyoruz. Luna Gate dediği Lunar War Gate'den bahsediyor. İşte böyle Türkçe çeviri biraz bozuk çeviri, yapacak bir şey yok.
Ve her ülkenin başkentindeki Lich canavarından düşen armorlar kaldırılıyor o karşı ırk bastığında ama bu şeylerle değiştiriliyor diye bir not düşmüşler. Tabii oyuna geldiği zaman daha da iyi bunu anlayabiliriz. Fakat görevin güncellenmesi kimisi için önemli, kimisi için önemli değil ama elli milyon civarında, yanlış hatırlamıyorsam elli beş ya da elli milyon civarında bir X vardı. Bir dakika, onu hemen netleştirelim. Ne kadar veriyormuş? elli milyon, tamam, doğru hatırlıyormuşum. elli milyon experience sonuçta kimisi için önemli olabilir. Doğal olarak güncellenmesi güzel bir şey. DirectX on bir ile alakalı bir madde daha var. Aslında birebir aynı maddesi. Fakat şöyle bir seçenek bizim dikkatimizi çekti. Burada arkadaşlar bir applied diyor. Yani normal şartlarda on sekiz Aralık tarihinde ikinci kez aslında DirectX on bir Kore tarafına entegre edilmişti. Fakat sanırım uygulanmamış bu ya da aktif edilmemiş, bilmiyorum. Çünkü bunu bir daha güncelleme notuna eklemişler ve düzenli bakımdan sonra uygulanacaktır diyor. Doğal olarak ben bunun oyuna entegre edildiğini ama aktif edilmediğini anlıyorum. Demek ki oyuna entegre etseler de üzerinde hala oyun içinde bir demek ki bir inceleme yapmışlar. İngilizceye çektiğimiz zaman applied kısmı, ki burası şu an yanlış çevirdi. Burada will be applied olması lazım. Dur, İngilizce yaparsam belki öyle bir şey olabilir. Heh, çünkü orada will be, will be applied dediği için şu anda aktif edilecekmiş gibi bir yorum katabiliyoruz. Öyle olduğu için hani bizim süreçte nasıl olur gibi düşünüyoruz şimdi, hani U S K O tarafı nasıl gelebilir? Şimdi mantık yürütüyoruz. Eğer bu güncelleme iki Ocak'ta geliyorsa iki Ocak'tan sonra bizim bakım on bir Ocak'ta olacağı için bu dokuz günlük bir süreç yapıyor. dokuz günlük süreçte eğer sıkıntı yaşanmazsa, ben mesela bu sürecin on sekiz Aralık'ta başladığını sanıyordum ama bir daha bunu güncel notuna ekledilerse demek ki şu anda yürürlüğe girecek anlamını ben yorumluyorum. Ve on bir Ocak'taki bakımda inşallah sıkıntısız olursa gelir. Eğer gelmezse demek ki testler devam ediyor anlamını düşünmemiz gerekiyor. Ve o zaman da ne olacak? yirmi beş Ocak sunucu bakımında, U S K O için konuşuyorum. yirmi beş Ocak bakımında gelme ihtimalinin olabileceğini düşünüyorum ben. Ha, eğer bunda da olmazsa gene süreç uzar zaten. Ama ne kadar uzarsa süreç biz o kadar bu oyunu oynayamayacağız. Çünkü artık dilimde tüy bitti. DirectX on birin neden hani bu kadar önemli olduğunu, işte P U S'un açılmaması, runtime'ın yaşanması, birçok videomda bahsettiğim için bir daha aynı şeyleri madde madde anlatmayacağım. Çünkü daha yirmi dokuz Aralık'taki paylaştığım güncelleme notunun DirectX on bir önemini bir daha anlattım. Çünkü o yüzden bir daha üstünden geçmeyeceğim. O yüzden önemli bir detay bu. Yani benim burada anladığım bu. Şuradaki maddede de iki Ocak'taki return'lerin silineceğini söylüyor. on bir Ocak'taki bakımda bize silinecek arkadaşlar. iki Ocak'taki bakımda Kore tarafında silineceğini söylüyor. Burada bir hatırlatma yapmışlar. Şu kısımda çok önemli değil bence. Ama yine de şey yapalım. R dilimindeki görevlerin kaldırılacağından bahsediliyor. Kore güncellemeleri bu şekilde. Zaten bakabilirsiniz. Nasıl bakılması gerektiğini de ben öğretmiştim size. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer kanalımdaki içeriklerimi kaçırmak istemiyorsanız ve kanalımı ilk kez takip ediyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi ki varsınız.